Egemeteyo kanalıma hoş geldiniz. Bugün kutuda ne var challenge oynuyoruz. Şimdi babam bize eşyaları getirecek. Yani ne olduğunu bulmaya çalışacağız kutuda. Mete ile beraber. Mete var. Mete, duygularını alalım.
Ne?
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi de. İyi.
İzledikten sonra like atıp ve abone olursanız çok sevinirim.
Bir de bakın bir şey söyleyeyim.
Babam
Bir oyuncakları almayın. Çünkü bu oyuncakları bana yazdı.
Evet.
kutumuz geldi. Şimdi ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Mete, önce ikimiz sokalım. Önce sen al. Al içini.
İki tane var zaten. İki tane var.
İki tane mi var?
İyi.
Evet. Mete 1-0 önde.
Evet ya. Yiyebiliyor. Şey yiyebiliyoruz mu sonunda?
Çok. En sonunda kaybeden bir şey yiyecek. Bu da sürpriz.
Baba bizim ne oldu? Ben sizi sizi.
Daha bitmedi ama.
Evet, daha oyun bitmedi ama daha var.
Daha oyun bitmedi. Evet, yeni eşyamız geldi. Onu bilmeye çalışacağız. Mete 1-0 önde.
Hadi ikiniz yavaşça, ikiniz yavaşça.
Bakalım. Evet, bu ne?
Bakmadan.
Bu karabiber mi?
Bilemiyorum.
Karabiber. Dur, tarçın.
Bilemedim.
Açık mı?
Tadına bakabilirsiniz. Ama kötü bir şey de olabilir.
Un.
Evet.
Ben bildim ben.
1-1. Durum 1-1.
Güzel. <laughs>
Ama açık hiç çıkmıyor.
Evet, şimdi durum 1-1. Yeni eşyamız yine geldi. Bakalım bu sefer ne var?
Kutunun içini de çek canım. Kutunun içindekini al.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu var.
Yok.
Yoğurt mu?
Sok sok, elini sok oğlum, elini sok. Bakma Mete.
Bu yoğurt değil. Bu yumurta. Değil mi?
Yiyebilirsin.
Yumurta, çiğ yumurta bu.
Ha, elini tadına bak.
Bak kayıyor işte yumurta.
<laughs>
Allah Allah.
Yumurta mı?
Nasıl kayıyor bir bak bakalım. Bir bak bakalım.
Biliyorum ben, anladım da yumurta dedim zaten.
Tamam. Egehan 2-1 önde.
2-1. Geliyor, ne oldu? Birine geçtim. Şimdi bu son kutumuzmuş değil mi?
Evet, içinde iki tane var. Birbirine elleyebilirsiniz.
Bu elma. Yok.
Niye bakıyorsun?
Yok.
Niye bakıyorsun? Egehan limon bildi. Egehan Mete kazandı. Egehan kural ihlali yaptığı için
Ben kazandım.
evet. Mete kazandı. Mete abisini yendi. Mete abisini yendi. Dans yap bakayım burada. Mete abisini yendi. Adamsın. Adamsın. Evet.
<laughs> Çok güzel. Gel şimdi abiye cezasını verelim. Kural ihlali yaptığı için.
Bir de baba.
Kural ihlali yaptığı için iki tane limonu da yiyor. Hemen şimdi. Çabuk, şarj bitmeden. Şarj biterse biliyorsun başına neler geleceğini.
Baba. Baba ceza.
Hepsi yiyorsun, yiyorsun.
Baba. Baba. Baba sana.
Dur, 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 dur. Abi limonu yiyor. Bir tane kalmayacak içinde. Bir tane kalmayacak.
Bir tane daha var.
Bakayım. Bakayım.
Böyle uyutma.
Evet. Tamam, öbürüne geç. Oğlum o limon mandalina değil ya. Adam yüzü biraz bir yüzü ekşir. Hiç yüzü de ekşimiyor. <laughs>
Abi kafayı yiyor.
Ya bu mandalina gibi yedi. Bir dahakine biz limon koymayalım. Bu limon olmadı ya. Bize sahte limon mu satıyorlar? Çocuğun hiç yüzümüzü ekşimedi, hiçbir şey yapmadı. Hey pazarcılar, siz nasıl limon satıyorsunuz? Ha limon üreticileri. Bu limonun etkisi nerede ya?
Çok tatlıyım.
Nerede? Adam tatlı lollipop şekeri yer gibi limon yiyor. Allah'ım ya, şuna bak, bu da gülmekten Az bana bak bakayım Mete. Nasıl yendin lan abiyi? Ha, abiyi nasıl yendin?
Ne yapayım? Ne yapayım?
Çünkü ben çok zekiyim. Sen trafik polisisin değil mi? Trafik tayfası. Trafik tayfa Mete için onun çok zeki olur. Limon yemeye devam ediyor. <laughs> Oğlum elma değil. <laughs> Şuna bak. Bir tane daha getireyim mi? <laughs> Hadi.
Baba yine çektik.
Evet, videomuzun sonuna...
Evet sevgili izleyicilerimiz, abonelerimiz, siz de limon yemek istemiyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve Egemeteyo'yu izlemeye devam ediyorsunuz.
Baba, baba gel.
Bay bay yap izleyicilere. Bay bay yap.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Seni seviyorum. Sakın, sakın dede unutmayın, unutmayın, muz unutmayın, sakın unutmayın.
Ama yüzün gözükmedi. İleriden söyle. Ha söyle şimdi.
Muz yemeyi unutmayın.
Muz yemeyi unutmayın. Sütünüzü içmeyi unutmayın.